Uzun uğraşlar sonucunda Mint Cafe'ye geldim. Allah'ım yarabbim, girişini bulamadım. Bir türlü etrafında dönüp durdum, sinirlendim. Tam gidecektim. Dedim Esim o kadar boşuna yürümüş olamazsın diyerek zorladım. Geldim. Yani <laughs> bu kadar çabama değdi mi? Mekan olarak bence değil. İstanbul'da çok rahat böyle mekanlar bulabilirsiniz. Ama şimdi sipariş verdim. Bayağı oldu. Onu bekliyorum. Ondan önce kahvem geldi. Adı gibi Mint bir kafe. Mint yeşilinin hakim olduğu bir kafe. Bilmiyorum yemekleri nasıl. Belki ondan tam puan alır. Kesinlikle popülizmin kölesiyim yani. <laughs> Buraya geldiğimde bunu bir kere de anladım. Neyse, Allah'tan bugün kalacağım yer çok uzak değildi de sıkıntı yok. Şimdi buradan Mother of Georgia'ya gideceğim. Teleferikle yukarı çıkacağız. Ondan sonra sülfür hamamlarına gitmek istiyorum. Bakacağım ya, kaydettim, herhangi yerlere gidebilirim. Bugün hiç daha hostele uğramayı düşünmüyorum. Çünkü fabrika kadar iyi bir yerde değil gibi geldi bana. Ya aslında burada güvenli, her yer güvenli, sıkıntı olmaz da dönüşte en azından Bolt'la dönerim. Daha sabah çıkarım diye düşünüyorum. Bakalım. Siparişimin ilki geldi. Belçika waffle söyledim. Yanında soslarıyla birlikte. Kokusu ve görüntüsü şu an beni tatmin etti. Teşekkür ederim. Ay, thank you. <laughs> Kıza teşekkür ettim ya.